Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Bugün eşimle ne zaman boşanacağım diye kolektif açılımı yapacağım. Zamanlı zamansız niyetlidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eşimle boşanacak mıyım? Veyahut da bir barışmamız olacak mı diye bir açılım yapalım arkadaşlar. Eşin şu anda senden kaçış enerjilerine girmiş. Aile toplanıp bir konuşma yapılacak. Bu evlilik zaten tamamen bitmiş. Bitmiş zaten. Hane içerisinde 3 kişi bir konuşma yaşayacaksınız ama bir taraf çok düşünceli çıkmış. Çünkü bir tarafın sevgisi hala devam ediyor. Barışma ümidiyle bazı bir şeyleri hareket ediyorsunuz. Bir tarafta sizi aldatıyor, bilginiz olsun. Yalanları çok fazla var. Aldatma durumu çok fazla var. Yani bir boşanma olur mu dediğim zaman da evet olacak. Çünkü eşiniz sizi istemiyor. Sürekli sizinle bir tartışma halinde. Bu evliliğin sonunu bir görememezlik halinde. Çok fazla gitgelleri var. Yani inişler çıkışlar çok fazla yaşıyorsunuz. Yani siz toparlamak istiyorsunuz ama eşiniz toparlamak istemiyor. Bitiş enerjilerine gitmiş. Çünkü kafasında sizi bitirmiş durumda. Bilginiz olsun. Zamanlı zamansıza niyetlidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir dahaki kolektif açılımda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın.